Bir tavuğun yumurtlaması bir şehir efsanesinin cevabını size vermek istiyorum bu arada. Bir tavuğun yumurtlaması teknikman, biyolojikman ne derseniz deyin 24 ile 26 saat arasında geçen bir sürede tavuğun yumurtası yumurtada oluşur, yumurta kanalında da dışarı çıkar. İnsanlar bunu neden oluştu, neden bu bilgi insanlara böyle aktarıldı, bunun da cevabını bilemiyoruz. Bu kamuoyunda sanki tavuğa herhangi bir müdahale yapılmış, insan eliyle müdahale yapılmış, tavuk zorlatılmış yumurta yapılmaya, böyle bir şey kamuoyunda böyle bir bilgi dolaşmaktadır. Ben bu sektörün uzmanıyım. Şunu iddia ediyorum ki daha insanoğlu tavuğun biyolojisine müdahale etme imkanına erişememiştir. Dolayısıyla bir yumurta kesinlikle tavuk bir günde ya bu saat dediğim saatler dışında kesinlikle yumurta yapamaz. Hatta zaman zaman da bizim teknik tabirle dediğimiz crash dediğimiz bir zaman vardır. 3-5 gün yumurta yapar ve bir gün dinlenir tavuk. Dolayısıyla 365 günde kesinlikle bir tavuktan 365 yumurta almamız söz konusu değildir. En iyi şartlar sağlanmış kümeslerde bile bir tavuktan 300-310 yumurta alınabilmektedir. Dolayısıyla insanlarımız bu kadar sağlıklı üretilen bir ürünü gönül rahatlığıyla tüketmelerini tavsiye ediyorum ben.